Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, Göltaş sorulmuş. Göltaş şimdi alırken neden alıyoruz, nereden alıyoruz? Ona bir karar verelim. Bakın şimdi Göltaş'ı bizim mantığımıza göre on beş dakikalığın üstünde olması gerekiyor. on beş dakikalığın üstünde değilse hiç bulaşmamak lazım bu kağıda. Evet. Yani kağıdın aşağı geliyor olması arkadaşlar. Bakın alım için bir fırsat gözüyle bakılabiliyor bazen maalesef. Ama hep ne dedim? Piyasaya çok iyi bakacaksınız arkadaşlar. Hisse alıp satarken piyasa hangi yöne doğru hareket ediyor? Trend var mı? Eğer trend yoksa hisse senedine bulaşılmaz. Fiyatı düşük gibi gözükse de bunun dibi olmayacağı için habire aşağı indikçe iner arkadaşlar. O yüzden ben ne yapıyorum? Önce size endeksle ilgili fikirlerimi söylüyorum. Endeksle ilgili fikirlerimi söyledikten sonra hisse alınacaksa alınması gerektiği tarafındayım. Hatta en son listemde takip listesinin bir anlamı kalmaz demiştim. Dün o videoyu tekrar attım. Bakın otuz dokuz yirmi dokuz bunun son noktasıdır. Buradan artık tepki gelmesi gerekir Göltaş'a. Son düzeltme seviyesi burası. Buradan da tepki gelmezse kağıdın gideceği seviyeler maalesef aşağı yönlü olur. Ve bakıyoruz günlükte bir destek yok. Haftalıkta bakın artık haftalıkta eğer otuz altı sıfır ikide tutmazsa dibi otuz yetmiş üçe kadar indiğini görebilirsiniz ya da yirmi sekiz kırk ikiye kadar. Ama piyasa dönerse iş değişir. O yüzden bugün piyasanın dönüp dönmeyeceği üzerinde bakacağız ve yorum yapacağız. Bakın görüyor musunuz? Stop olmuş on beş dakikalık. Nerede? Şurada bakın. on beş dakikalık stop olmuş. Bitmiş işi yani hangi kağıda baksam bunu çok rahat görürüm. Çünkü bunu görmemin sebebi on beş dakikalıkta endeksin stop olması. Beni tanıyan arkadaşlar bilirler. on beş dakikalık üstündeyken kağıt alınır ise endeks, altındayken kağıt alınmaz arkadaşlar. Bu her zaman tutmuş bir sistemdir. Yani benim için en azından öyle. Yani çok özel kağıtlar vardır. Mesela dün ben ne yaptım? İşte Arzum aldım. Biliyorsunuz takibimde olan kağıtlardan bir tanesiydi. Arzum aldım. Niye aldım? on beş dakikalığı dün kırmadı. Buna bayağı bir grafik de çizdim. Kayıtlı grafiklerim vardı. Mesela buralardan yirmilerden sattım gibi düşünün bunu. Ama bunu o gün piyasada düşerken seçmeniz gerekir. Ve elinizde nakit olması gerekir. Bunu unutmayın. Anadolu Efes'te stop olmuş. yüz yirmi dakikalıkta da stop olmuş. iki yüz kırklıkta da. Görüyor musunuz nasıl aşağı iniyorlar arkadaşlar? Hiç acımazlar yani. Hiç. İşlerine geliyor çünkü.
Düzeltme seviyesi de bitmiş son yükselişin. Ya şimdi bekleyeceksiniz yirmi bir altmış dokuzun üstüne atmasını. Onun üstüne atıp tutunursa evet alınabilir diyeceğiz. Ama üstüne atıp tutunmazsa, günlükten bahsediyorum. iki yüz şuradaki günlükten üstüne atıp tutunursa alınır diyeceğiz. Yoksa almayacağız. Bu kadar basit. Kararınızı buna göre vereceksiniz. Çünkü gözünü yirmiye, on dokuz kırka kadar indirebilir bu arkadaşlar. Hiç de rahatsız olmaz bundan. Yani küçük yatırımcı kağıttaymış. İşte düşürmeyelim. Böyle bir mantıkları yok. Dohol ne güzel tepki vermişti. Yukarı gidecekti. Bakın burada stop olmuş. iki altmış dört. Bakın şimdi buradan alan bir adamı düşünün. iki elli dokuzdan en kötü iki altmış dörtten çıkıyor arkadaşlar. beş kademe. yüz yirmiliğin üzerine atamamıştı ama şuraya kadar bir tepki vermiş gördüğünüz gibi. Bir dakika, bu nerede? Hayır, şurada. Üstüne atmıştı. Bakın burada da stop olmuş. Bunların ikisini beraber çalıştıracağız arkadaşlar. Sistemimiz böyle. İş yatırım zaten çok kötü durumdaydı biliyorsunuz. Bu da on beş dakikanın üzerine atmıştı. Stop oldu, bir de onay yapmış arkadaşlar. Tekrar geldiği yere geri gitmiş. Hangi kağıda baksak aynı şey. Geçen gün söylediğimi söyleyeceğim. Yataydaki şu dibe dikkat edin. Bu dip artık kırılmamalı. Ya bu ya da bu. Eğer bu ikisi de kırılırsa o zaman maalesef maalesef bakın günlükte de yok dip seviyeler. O zaman ya burası ya burası kaçınılmaz olur. Büyük resme bir bakalım. Evet, en dibe kadar bile inebilir yani iki elli beşe kadar. Haftalıkta var mı bir destek? Yok. Hepsinin altı boş görüyorsunuz. Sasa on beş dakikalıkta zaten şurada stop olmuştu. Bakın. Bunu sürekli kontrol etmek zorundasınız. Açın TradingView'u, açın Investing'i. Bakın iki yüzlüğü atın üstüne arkadaşlar. Altındaysa çıkın kağıttan. Yani yüz yirmiliğin zaten üstüne atamamıştı zavallı. iki yüz kırklık öyle günlük tekrar geliyor günlük desteğe. Tepki alımı yapılabilir mi? Şöyle bir çıkış yapar mı? Eğer endeksi toplayacaklarsa, buna da Sasan etken olacaksa evet böyle bir çıkış olabilir. yirmi altı yirmiye kadar inebilir. Eğer yataydaki şu seviye tutmazsa, yirmi altı altmış dokuz ya da yirmi altı seksen seviyesi tutmazsa burada yirmi altı yirmiye kadar indiğini görürüz beraber. İşlem yapmayacağız. Ben, ben yapmayacağım yani. Siz yine karar verirsiniz. Smart iyiydi. Benim de dikkatimi çekmişti ama on beş dakikalığın altında işi bitmiş durumda. Bakalım yüz yirmilik tutuyor mu? Hayır, tutmuyor. iki yüz kırk altı günlük, haftalık. Haftalık destekli alacaksanız alırsınız. Kaç seviyesi? dört seksen altı. Ya da şurada bir yatay destek oluşturmuş kendisine, kendince tahtacı şurası.
beş yirmi üç. Ya da bu stopla alırsınız. Dagi on beş dakikalık üzerindeyken her şey çok güzeldi ama şurada üç doksan dört stopu. Stop olduysanız sorun yok. Aşağı doğru inmiş. Nereden tepki gelmiş kağıda? Bakın yüz yirmi dakikalık iki yüzlükten tepki gelmiş. Alınırsa böyle tepki noktalarından alınır. E bu tepkiden alanlar kârdalar şu anda, tutabilirler mesela atıyorum. Tekrar tepki noktası üç kırk altı olur. üç kırk altıda kırılırsa gözü üç ona gider. Sonra da aşağıya doğru süzülür. Son bir düzeltme seviyesi olan şu seviye belki göz önünde bulundurulursa üç yirmi dörttü. üç yirmi dörde kadar son değer üç yirmi dörttür bence. Altında kalırsa iki doksan bir. Vang'da on beş dakikalık üstünde şurada iyi gidiyordu. Sonra bozmaya başladı. Eğer böyle zikzaklar yapıyor, bir alta bir üste çıkıyorsa işi bitmiştir benim fikrimce. yüz yirmi dakikalıkta durmuş. Evet, burada tutulabilir. Buradan alınabilir. Ama bu kırılırsa stop olunur. Mantık bu şekilde işliyor. iki yüz kırklık aynı değer beş altmış sekiz. beş altmış sekizin altında bu kağıtta en son beş elli yedi. Hadi zorlayalım. Tutulabilir belki. Ama beş elli yedide kırılırsa şuraya yataya gelir arkadaşlar. Tekrardan boşluk kapattığı seviye dört yetmiş beşe kadar inebilir. Silver on beş dakikalık üzerinde iyiydi, hoştu, gidiyordu. Şurada stop olmuş arkadaşlar. beş altmış bir. Bunun da işi bitmiş. Viop hala düşmeye devam ediyor. Dedim ya, yani piyasa durmadan işlem yapmak e, maceraya atılmak gibidir arkadaşlar. Hiç gerek yok o maceraya. Şurada bakın. İşi bitmiş bunun da. Bunu da bir kenarıya koyalım. Şöyle bakalım aşağıda dönüş yapabileceği bir seviye var mı? Bakın çok acımasızlar. Yani şuradan bir, iki, üç, dört, beş günde çıktığını iki günde geri veriyor kağıt. Böyledirler. Huyları kurusun. Korku da işin içine girdiği için arkadaşlar. dört doksan yedi şu anda gözüken kısmı. dört doksan yedinin kırılımıyla birlikte belki buralar tekrar görülebilir. dört elli altı son. Turex on beş dakikalıkta stop olmuştu. Bir fibo çizmişiz. Bakın on beş dakikalıkta stop oldu. Stop olduktan sonra inebileceği seviyeler ve son bitiş.
Nereye kadar inmiş? yüz yirmi dakikalığa kadar. Bu da inmiş arkadaşlar. on yirmi sekiz. Bugün bu da kırılırsa aşağı yönlü hareket devam edecektir. Nereye gider? Yani buradan dönse iyi olur. Yoksa tekrar Turex'i buralarda buluruz. Şu seviyede bulabiliriz. on on seviyesine kadar inebilir. Aşağısı yok mu? Evet. Yani isterse iki yüz kırklık iki yüzlüğe kadar da getirebilir arkadaşlar. Evet. Viop açıldı. Bakalım Viop'a. Açmışken on beş dakikalık. Bu da aşağıya doğru sarktı. Boşluk var. Bu boşluğu kapatmaya gelir bu. Bu daha önceki boşluğunu da kapatmış oldu böylelikle. Sorun yok. Şu boşluğunu da kapatmaya geldikten sonra bakalım dönecek mi yukarıya. Beraber göreceğiz. Ama öğlene kadar saat ikide toplantı kararı açıklanacak herhalde. Saat ikiye kadar e, piyasa biraz böyle sürünebilir. Bakalım, e, uzaktan izlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Düzgün bir şey görürsem, e, sizlerle paylaşırım. Takip listesi olarak. Hepinize bol kazançlar.